İmam-ı Sühreverdi Hazretleri diyor ki sen bir peygamber varisi arife, aşığa, alime ne kadar hürmet ediyorsan ölçüdür bu diyor. Sen bak, devrindeki bir kamil mürşide hürmetin ne kadarsa sen diyor rahmet peygamberinin devrinde olsaydın o kadar hürmet edebilirdin. Sen buradan kendini ayarla diyor. Ne haldesin? Hürmette neredesin? Saygıda neredesin? Yapacağın bütün hürmet çeşitlerini diyor tarihte birisini arama. Keşke şu devirde yaşasaydım deme. İşte hürmetin, saygının zayi edilmeyeceği bir makam. Diyor ki ölçün de budur ki senin devrindeki bir kamil veliye, peygamber varisine göstereceğin hürmet sanki peygamberine gösterilmiş hürmettir. Ve eğer o devirde yaşasaydın
Hepimiz birbirimize sevmemiz lazım. Filan benim cemaatimden değildir. Eyvah, ne demek bu? Cemaat nedir? İnnemel müminune ihvetin. Allahu Zülcelal buyuruyor ayet-i kerimede. Müminler hepsi kardeştirler. Amerika'da olursa bir mümin Allah'a iman etmişse senin yanındaki bir mümin aynıdır. Hiçbir farkı yoktur. Allah'a iman ettikten sonra hepsi kardeştirler.
yeryüzünde nerede bir adım atılıyorsa hayır olarak müminin gönlü oraya gitse, keşke bende olsaydı, keşke bende bulunsaydım dese, özrü olsa, manisi var, işi mani var, eşi mani var, sebepler ama gönlüne mani yok. Ne diyor Peygamberimiz Aleyhisselam? Kendileri Medine'de idiler ama niyetleri bizimle olmaktı, bizimle oldular. Buna rabıta de. Sevgilinin peşine gönlün salınması, aşığın sevdiğinin peşinde dolaşması rabıta, kalbini bağladı.
Bu gönül Kabe'si gönülle görülüyor. Büyüklerimiz öyle buyuruyorlar. Bu gönül Kabe'sini görmek için kesinlikle Allah'a yönelecek, tavazu gösterecek, hiçliğe bürünecek, ben demeyecek, o da kimmiş, o da bana benziyor, ben de onun gibi insanım, ben de onun gibi alimim, ben de onun gibi hocayım, sakalım var, sarığım var, cübbem var diye ilacı taşıyan gönle, aşığa küçük gözle bakmayacak, hürmetle bakacak, sevgiyle bakacak, edeple bakacak, tavazuyla bakacak.
Her şeyin hakkını yerine vermek lazım. Madem ki sen Allah'ın mahlukatından, kainattan istifade ediyorsun, arabaya biniyorsun, yemek yiyorsun, su içiyorsun. Her Allahu Zülcelal'in mahlukattan istifade ediyorsun. Seni de Allah kendisi için yaratmış ve ibadetini, zikrini, ona iman etmek herkesin hakkıdır. Yani insan böyle derin olarak bu akılla düşünürse Allahu Zülcelal'in ibadeti kulların üzerinde haktır. O nimetlere karşı Allahu Zülcelal'in ibadeti insanın üzerinde.
Bir gün Hazreti Kaddesallahu aleyhi camiye gitmiş Siyanıs'ta. Ondan sonra Gavs Hazretleri gitmiş arkasında. Kar varmış o zaman. Gavs Hazretleri de o kardaki ize basarak camiye gitmiş. Demiş inşallah ben de Hazretin izinden gideceğim. Dünyada izinden gidelim, belki Allah-u Teala ahirette izinden ayırmaz bizi diye. Gidiyorlar Hazreti Kaddesallahu aleyhi Gavs Hazretleri camide sünnetlerini kılıyorlar. Bu arada caminin hocası da geliyor. Gidiyor, iki kişi camide görünce Hazreti demiş ki kurban siz iki kişi buradasınız, bir iz var, bu nasıl oluyor diyor. Evet demiş, biz iki insanız, yolumuz birdir.